Şimdi VHF sisteminde 3 tane sistem panelden kontrolümüz var. Biri ACP sesle ilgili kısmı. Buradan VHF'i açıyoruz ve call butonuna basıyoruz. Kuleyle konuşmak için veya diğer uçaklarla konuşmak için. RNP panelimiz var. Bu da Radio Management panel. Buradan da frekansı ayarlıyoruz. VHF 1 seçiyoruz. Buradan bu aktif olmayan standby. Buradan ayarlıyoruz. Buradan şu şekilde ayarlıyoruz. Ve bu tarafa geçirdiğimiz zaman otomatik bu aktif oluyor. Ve VHF sistemi hazır. Buradan açık ve ses auto son ayarında veya bu ayarlanıyor bu şekilde. Buradan testini yapabiliyoruz. MCDU menüye basıyoruz. CFDS Sistem, System Report Test, Communication, VHF 1. Önce ground scanning yapıyoruz. No fault detect. Herhangi bir arızamız yok. Tekrar return yapıp şimdi normal testini yapıyoruz. LRU testini yapıyoruz. Bekliyoruz. Kapat. Şimdi testini yapıyoruz. 14 saniye bekliyoruz. Evet, test okey'i alıyoruz. Sistemin faal çalıştığını emin oluyoruz. Den konuşmayı şu şekilde duyuyoruz. 128.2'ye herhangi bir frekans ayarlıyoruz ve aktif ediyoruz. Buradan sesi ayarlıyoruz. Bu şekilde VHF konuşmalarını duyabiliyoruz.
Uçakta bulunan VHF LRU'ları 80 VU'da aviyonik arka bayda bulunuyor. Bazı uçaklarda 3 sistem kullanılıyor. Bazı uçaklarda 2 sistem. Şu an bulunduğumuz uçakta 2 sistem aviyonik receiver var.
Bu 2 numaralı receiver'ımız. Burada da 1 numaralı VHF receiver'ımız var. Üzerinden de şurada push butona basarak test yapabiliyoruz. EMM'de de işte test hanesinde nerede yapıldığını gösteriyor zaten. Buradan da işte fail verirse şu iki lamba yanıyor. Geçerse de sadece LRU status olarak yeşil lamba yanıyor. Sökme işlemi de şu kliplerin çevrilmesiyle oluşuyor. Daha sonra bunları açtığımız zaman, şu şekilde açıldığı zaman şöyle tutup kendimize doğru çekiyoruz.